Ulan şeyin Nebi'nin evini.
Orada uğrayacak.
Oraya gideceğiz ona da. 15'i 15'i 15'i.
Ha işte.
Sediye yenge 15'i.
Haydi 15 haydi.
Bar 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 bar.
15 15'i.
Sediye yenge 15'i vermiyor musun sen ya?
<laughs>
Daha çok
Hacı Resul orada mı?
Resul Dedem orada mı dedi?
Hacı Resul de orada mı? Yenge ver 15'lerini bunları ver. Ha.
Az koydun, az koydun öyle yok.
Baba baba.
Az koydun.
15'i topluyoruz.
Az koydun öyle yok. Daha çok yer var.
<laughs>
La o gelen ne olacak?
Koy hele koy. Hele bunları da ver tamam. Tamam haydi.
Hacı Resul nerede? Hadi geçin bağıma.
11. Ne amcaya gidelim. Haydi.
Nebi'nin kapıyı çalın. Sevgili izleyenlerim 15'i topluyoruz kardeş. 15'i topluyoruz bak. Çalın.
15'i.
15'i 15'i. Haydi 15'i.
Ha, bu lambası yanmıyor mu buranın? Nebi! Ha yak. Nebi!
15'i 15'i.
Nebi yukarı geliyoruz, 15'i getir.
Biz mi çıkalım ondan mı gidiyoruz? Ondan gidiyoruz.
Buyur Bahattin abi.
15 haydi. 15'ini istiyoruz paşa.
15'i getirin hala, 15'i Nebi getirsin.
Ne var ne yok getir.
Nev amca yok mu paşam? Nev amca getirsin.
Abi babamı çağırmam hele.
<laughs> Hadi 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 15'i getirin.
Getiririm abi.
15'i.
Buyur abi
Bir tane mi koydun la?
Ey yavrum be.
Hele koy orada. Tamam hele koy haydi.
Bahattin abi.
O da benim mi?
O da
Ver.
Tabii tabii.
senin evet.
Sen daha koy ha orada hadi.
Hadi bak. 15'i topluyoruz.
Hadi hayırlı
Hadi al.
Ula bak ben Hacı Resul'dan niye 15'i almadım?
akşamlar.
Kapısı kilitliyim de bendir.
Tüh.
Evet şimdi nereye gidiyoruz sırada?
Ali Telli'ye.
Ali Telli'ye.
Ali Telli'ye gidiyoruz.
Ali Telli'ye gidiyoruz 15'iye.
Bu da son durağımız.
Ya ne son durak? Hamzagil var.
Cadde var bizim ne var sonra?
Cadde boyu gideceğiz haydi.
Hadi soracağız. Hadi.
Evet sevgili izleyenlerim. 15'i biz toplayak hele. Çocukluğumu yaşayayım. Harika bir şey ya. Mahalleyi bir ayağa kaldırak. Bak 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 çocuklar da topluyor bak diye bak. Oo. Ali Telli'yi sesleyin.
15'i.
Kişileri getir kardeş.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Sağ ol, 15'i ver.
Bahattin abi.
Kardeş 15'i alalım haydi.
Yok sağ olasın. 15'e gel.
Haydi daha çok toplayacağız daha haydi. Yeni başladık daha. Aha yine 15'iye gelenler var.
Vaktimiz yok, teravih az kaldı haydi.
<laughs> Gelin gelin gelin.
Biz 15. Vallahi bölüşmeyeyim.
Kardeş öyle olmaz ama öyle olmaz.
Oo.
Bölüşmem.
Mal bölünür ya. Niye geldiniz?
Bölüşmem.
Av karşıya gidin ya.
Ben bölüşmem.
Ya dur.
Ya karşıya gidin yormaz öyle da ya. Mal bölünür daha burada ya.
Bir şey söyleyeyim, ben bölüşmem bak.
La ilahe.
<laughs> La Ömer onlar da toplayacak.
Bak bunu normalde hepsi benim yani.
Ali Telli ver 15'lerini. Benim de bir kardeş.
Evet ben iki tane istedim
Arkadaşlar hoş geldin.
Allah.
oğlum. Ha tamam hocam.
Hadi.
Kardeş eyvallah.
Allah razı olsun.
Allah'a emanet.
Haydi geçin gençler.
Haydi güle güle.
Fatih sen de katıl oğul. Gel. Gel ekibi büyütüyoruz. Hadi mama lan. Sola sola.
Şimdiden ne var ne bitiyor la.
İşte geldiniz mi?
Bak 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 çocuklar da topluyor. Bak 15'i topluyorlar bak ileride. Ay be. Hamza Şimşek'in evine mi gidiyoruz? Bak o çocukların olduğu yere bir gidin sonra buraya gelek.
Nereye amca?
Avriye geçin. Geçin buraya sonra geleceğiz. Geçin orayı. Bak orada yoğunluk var. Geçin.
Amca burada da var bir.
Tabi Emre'ye de gideceğiz. Emre 15'e geliyoruz birazdan kardeş. Ulan gelin bu taraftan önce. Ulan hele hele. Bak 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 çocuklar da 15'i topluyor. Vay. Ulan oğlum 15'i mi topluyorsunuz? Aferin aferin haydi. Kardeş. Hey be. Alın alın 15.
Geleneği devam
Benim de ver hele. 15'imi ver. Çocukluğum aklıma geldi.
Abdullah abi görüşürüz abi.
Kardeş eyvallah.
Abi neyse.
Sola.
Gelmiş oraya da gelmiş.
Oraya da geleceğiz. Hadi hadi hadi. Şu çocukların o tarafı tutun bir. Onları da çekek. <clears throat> Bak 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 şimdi göre. O balkondan. 15'i mi topluyorsunuz? Aferin aferin aferin. Hadi toplayın. Sevgili izleyenlerim, evet kültürümüz yaygınlaşıyor. Yavaşın lan yavaşın. Nereye o tarafa? Bak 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 15'i topluyorlar. Vay. Yahu neyle asıyorsun 15'i? Bak aşağı getir 15'i. Vay maşallah. Hadi bakalım. Lan hele ne topluyorsunuz hele gelin bana doğru. Ne topluyorsunuz? 15'i mi? Aferin aferin aferin. Vay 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 vay. Kim amel kızım hele? Aha. Aha da benim oğullarım gelmiş. Aha 15'i topluyorlar onlar da. Vay maşallah. Kardeş asma 15'i hele aşağı. Oy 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 amcasına da sarılacak. Oy aferin. Toplayın 15'leri. Hadi el sallayın bana da bir. Bir el sallayın hadi gelsin bakayım hadi. Hadi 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 hadi. Aldınız mı 15'leri lan?
Bizim 15'imiz nerede bari?
Kardeş. <laughs> Aha benim 15'im hani ben toplamaya çıktım.
Bizim 15'ini yarın sandıkta vereceksin.
Yarın sandık seçim sandığı karıştırma. Bugün 15'i. Ama hani kardeş hani 15'im? Geldi 15'im. Teşekkür ediyorum. Kardeş bu da Yeniden Refah Partisi'nin neyi? Belediye başkanı adayı. 15'imi yolla.
Yolladım altta.
Hani?
Vay maşallah lan gelin uşaklar. Gelin.
Onlara verdim ben.
Gel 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 bunları alın bakalım siz. Alın oğlum, cebimde yer yok. Alın bunlar sizin. Benden size alın. Hadi bakayım hadi hadi hadi. Hadi sabun, ekip gitti. Teşekkür ettim. Kolay gelsin. Ne aldınız 15'i?
Hiç çikolata vermişler.
Vay maşallah aferin, hadi toplayın. Hadi toplayın bakayım, toplayın. Vay vay vay. Ne aldın 15'i bakalım. Görüm. Gösterin bakalım ne aldınız 15'leri. Yaklaşın. Gelin gelin gelin. Oo, ekibe bak ekibe.
Bu arkadaşlar rızkımıza mani oluyor. Ona göre onlar bizden değil.
<laughs> Dur geliyorum, bekleyin beni.
Karşı mani.
Bekleyin bakalım. Haydi kardeş verin 15'lerini çocukların. Vay maşallah, vay maşallah. Sevgili izleyenlerim, bu ne güzellik, bu ne güzellik böyle. Oo, oo, bak bu da toplamaya çıkmış. Bak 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 bak. Aferin, haydi bakalım. Çok çok sağlam ekip. Çalın bakalım Hamza Şimşek'in kapısını. Vay maşallah. Çocuklar da fazla üşütmeyin. Aldınız mı 15'leri hani? Vay maşallah. Haydi bakayım.
Haydi Eren abi.
Haydi. Sen aldınız mı çocuklara? 15'e alın, 15'e alın çocuklara. Hadi sen de git al kızım. Sen alın, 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 alın. Hadi. Haydi bakayım.
Gel Damla gel.
Haydi bakayım. Evet. Bugün noktayı koyalım mı artık? Şu sokaklara bak. Herkes 15'i topluyor. Gerçekten. Bakıyorum ben. Bütün amacımız kültürümüzü yeniden geriye çekmek, geriye almak. Evet. Evet. Alın bakalım 15'ler hadi. Vay maşallah, vay maşallah. Aha, gelin bakalım, aldınız mı 15'i? Geçin bakalım, siz de alın hadi buradan. Bak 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 15'ine geziyorlar bunlar da. Haydi bakayım. Her taraf dolu dolu maşallah. Haydi bakayım 15'e alın geçin. Bak hele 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 hele. Hele. Haydi alan bu tarafa gelsin.
15 aldın mı sen de? Göster bakayım ne aldın? Götür göster. Götür bak. Oo, her şeyinde var, her şeyinde var senin ya. Haydi bakayım. Haydi bakayım.
Bay bay yap da gel.
Sayın muhabirim.
Ya. <laughs> 15'i alan, 15'i alan gitsin. Haydi bakayım. Tamam mıyız? Aldık mı 15'leri?
Yoksa biz gidelim valla boş ver daha uğraşma.
Vardır, vardır, vardır. Siz haydi, çikolatalar geliyor. Alın, alın, alın.
15'i.
Haydi bakayım.
Hadi hayırlı Ramazanlar.
Sevgili izleyenlerim, kültürümüz geriye geldi.
Hadi görüşürüz. Aldım aldım arkadaşlar.
Evet, biz de bunun için elimizden geleni yapıyoruz.
Hadi görüşürüz.
Evet, 15'i böyle sürüp gidiyor. 15'i böyle gidiyor. Sen 15'i toplamıyor musun? <laughs> Evet. Gerçekten güzel bir akşam. 15'i toplamak güzelmiş. Çocuk olmak güzelmiş. Harikaymış. Bir daha bir yıllar sonra yaşadım ben bunu. Yıllar sonra ben bunu yaşadım. Şuraya bir bak, şu mahalleye bir bak. Maşallah, subhanallah. Kültürümüz, adetlerimiz geriye döndü geldi. Ne güzel. Evet, buradan noktayı koyuyoruz. Hadi el sallayın bakayım bana bir. Aferin, aferin, aferin. Tabii anneler, büyükler de öğretiyorlar bu işi. Öğretin. Öğretin. Şöyle çoluk çocuğumuz öğrensin kültürünü, adetini. Gelin bizim evden de alın, gelin. Ha. Ver 15'lilerini çocukların. Gelin bakayım hadi, toplanın buraya.
El sallayın annem, el sallayın.
Ya sen gel de
El sallayın hadi.
sen ver, ver ben de şeydim namaz kılayım akşam namazı.
<laughs> Ben mi vereyim diyor, sen vereceksin. Olur mu? Ben çekeceğim.
Akşam namazı.
Doğru, ekibi de ekibe ver, bu ekibe de ver. 15'isini sonra gitsin. Hadi bakayım. 15'i alın. Toplan toplan toplan. Geçin. 15'ini alın bakalım. Ha, haydi haydi haydi. Ne sevinmiş siz ya. Hadi bakayım 15'ini alın. Aferin aferin.
Bu seni kabul
O çok tatlı, o çok tatlı. O çok tatlı gelip amcasının boynuna sarılıyor. Hadi el sallayın giderken de. Hadi bakayım. Haydi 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 haydi. Bugün 15'i, bugün 15'i. Bu seni ne diyeyim ben kız. Hele bir gel bu boynuma sarıl da kız gel git. Gel bir boynuma sarıl da git. Vay maşallah. Oy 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 oy. Allah seni, Allah seni iyi de soruyor. Hadi bana. <clears throat> Hadi bakalım.
Maşallah senin kızıydı değil mi nasıl büyük?
<laughs> Maşallah subhanallah.
Maşallah.
Yahu şuraya bir bak. <laughs>
Ulan namazı.
Oy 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 oy, şu ekibe bak ekibe. A buradan, a buradan. 15'iye. Ya sevgili izleyenlerim, çocukluğum aklıma geldi. Şingah'ta 15'i toplardık. Ey be, o ne günleri de öyle. O ne günleri de öyle. <laughs> Gel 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 getir.
Çekme, çekme onu çekme.
Getir. Tamam, seni çekmiyorum ha.
İyi akşamlar.
Şu güzelliğe bir bak. Ha.
Abi senin bunlardan var mı? Hı hı. Alsana bunlar enfes. Hı hı.
Ya baba her şey de var ha 15'izde. Oo, ayıkladınız mı? Nelerden başladınız yemeye?
Ben ilk.
Ya bu hasta olmayın ha, dikkatli yiyin. Çok kaçırtmayın.
Yiğit bu büyük, bu mini.
Esra bana dağıt, ben dağıtım durum. Hani telefonum orada bir.
Vay vay vay.